Bugünkü konumuz sebepler alemi. Nereden bahsediyor olabiliriz? İşlerin maddi ve manevi sebeplere bağlı olduğu şu içerisinde bulunmuş olduğumuz dünyadan bahsediyoruz. Yani çok e, yerlisi olmasanız da aslında yabancısı olduğunuzda söyleyemeyiz, değil mi? Yani ne demek istiyorum? Toprağınız buradan alınmış olsa da aslında burada yaratılmamışsınız, değil mi? Yani ne demek istiyorum? Bir süredir burada olsanız da asıl sizin esas yurdunuz, ana vatanınız burası değil, değil mi? Bunları anlatmıştık. Nerede anlatmıştık?
Hazreti Adem Aleyhisselam.
Hazreti Adem Aleyhisselam yaratılışında. Şimdi konumuz bu değil, o yüzden hızlı geçiyorum. Allah Zülcelal ayet-i şeriflerinde ne buyuruyor? Estağfirullah fe evveli vari. İnne dârel ahirete lehiyel hayvan. Yani ne demek istiyorum anladınız değil mi? Hazreti Adem Aleyhisselam videosunu gidin izleyin. Şimdi gerisini burada anlatamayız. Gidip oradan altyapınızı alırsınız, üstüne gelirsiniz, buradan devam edersiniz. Ee, Allah Zülcelal ne buyurmuştu? Estağfirullah fe evveli vari. İnne dârel ahirete lehiyel hayvan. Muhakkak ki o ahiret yurdu var ya, işte o ahiret yurdu sizin asıl esas yurdunuz, asıl hayatlarınız onlar Allah Zülcelal buyuruyor. Yani esas yurdun neresi senin?
Ahiret
Ahiret yurdu. Levkânü ya'lemun. Ah keşke bilmiş olsalardı buyuruyor Allah Zülcelal. Ben temenni etmedim dikkat ettiysen. Allah Zülcelal buyuruyor levkânü ya'lemun, keşke bilmiş olsalardı diye. Niye Allah Zülcelal böyle buyuruyor? Çünkü insanlar dünya yurt edinmeye çalışıyor, değil mi? Şöyle kafanızı kaldırın bir bakın. Burayı yurt edinmeye çalışıyoruz. Halbuki buradan bize yurt olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
Buradan bize yurt olmaz, buradan bize yar da olmaz. Yani dünya bir ucundan girersin, öbür ucundan çıkarsın. İstesen bile duramazsın. Aşık Veysel'in dediği gibi uzun ince bir yoldayız. Gidiyoruz gündüz gece. Ulan duramıyorsun ki nasıl yurt edinesin? Duramadığın bir yerde nasıl yurt edineceksin, değil mi? Hatta daha da kötüsünü söyleyeyim, yolun sonu görünüyor. Yolun sonunda ne var? Küllü nefsin zaikatül
Her nefis tadacak.
Her nefis ölümü tadacak.
Küllü nefsin zaikatül mevt. Her, her nefis ölümü tadacaktır. Yolun sonunda görüyoruz. İstesen de duramıyorsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyurmuştu? İşte dünyada bir garip yolcu, e, gurbette bir yabancı bir garip yolcu gibi ol buyurmuştu ya. İşte hakikaten o budur.